Dostlar, 10. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı konu anlatımı soru çözümü çalışmalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. ENS yayınlarından çıkan konu özetli soru bankamızla birlikte. Birinci temanın içindeyiz dostlar, sözün ezgisi. Kitabımızda 7. hafta 3. video konu anlatımına geldik. Bu dersimizde bu anlatmaya bağlı sanatsal metinlerdeki dil ve anlatım özelliklerine bakacağız. Haydi notlarımız gelsin ve dersimize başlayalım. Kitabımızda sayfa 67'deyiz. Kitabınızı hemen ayarlayın derim ben size. Evet, baktığımız zaman şuradayız. Dil ve anlatım. Değerli dostlar, anlatmaya bağlı sanatsal metinler her ne kadar sanatsal olsa da tercih edilen açık, anlaşılır, akıcı, günlük dilden biraz farklı, etkili sözcük, deyim, atasözü ve tamlamalarla zenginleştirilmiş güzel bir dil olsun ister her yazar. Yani öyle alelade bir dil kullanmak istemez hiçbir yazarımız. Anlatmaya bağlı metinlerde öyküleme ve betimleme anlatım biçimlerinden sıklıkla yararlanılır. Ayrıca modernist, postmodernist eserlerde diyalog, iç konuşma, bilinç akışı, gösterme, anlatma, tahkiye etme diyoruz biz buna. Bu tarz anlatım teknikleri de kullanılmıştır. Anlatmaya bağlı metinlerde ele alınan olaylar bir anlatıcının dilinden ve bakış açısı ile bize aktarılır. Yani bir roman, bir hikaye okumaya başladığınız zaman artık bir anlatıcıyla baş başasınız ve o anlatıcıyı yaratan da yazardır. Unutmayın. Yazar bazen kendisini de anlatıcı olarak konumlandırabilir ama bir romanı okuduğunuzda bilin ki bir anlatıcıyla karşı karşıyasınız. Bu anlatıcı değerli dostlar olayları bize aktaran kişidir. Bu birinci kişi ya da üçüncü kişi ağzından bize bunu aktarabilir. Nasıl anlarız hocam? Yüklemden anlarız. Yani yüklem gittim, gidiyorum, gideceğim, gideceğiz, gitsek gibi ben ya da biz şahsı taşıyorsa bu birinci şahıstır. Tekil ya da çoğul. Ya da gitti, gidiyor, gidecek o, gitse o, gitseler onlar, tekil ya da çoğul üçüncü kişili olur. Yani yükleme baktığın zaman birinci kişi mi, üçüncü kişi mi kolaylıkla anlayabilirsin. Bir de bizim bakış açılarımız var. 9. sınıfta da aslında bunları görmüştünüz. Bunlardan biri kahraman bakış açısıdır dostlar. Kahraman bakış açısında adı üstünde kahramanımızdır konuşan. Tamam. Hem anlatıcıdır hem de romanın kahramanıdır. Kolaylıkla anlaşılır. Örneğin şimdiden içimde ona karşı bir güceniklik peyda oluyor. İçimde. Konuşan kahramanın kendisi. Onu köyünden kıskanır gibi idim, idim ben. Bak birinci kişili anlatım var. Daha doğrusu 4 yıllık ayrılıktan sonra köyüne kavuşan bu erin yanında kendimi fazla buluyordum ben. Bak kahramanımız konuşuyor. Biz buna kahraman bakış açısı diyoruz. Bir de gözlemci bakış açısı var dostlar.
Üçüncü kişili anlatım söz konusudur. Gidiyor, gelecek, okuyor şeklinde. Burada gözlemci gözlemlerini bize anlatır. Gözlemlerini aktarırken yorumda yapabilir. Ama onun yorumunu sakın ha sakın ha bu her şeyi biliyor, ilahi olabilir demeyin sakın. Gözlemci gördüklerini yorum şeklinde de bize aktarabilir. Örneğin Ahmet dersi dinlerken sanki biraz yorgun gibiydi. Anlatıcı onun yorgun olduğunu nereden bilebilir? Ha bu ilahidir demeyin. Bak gözlemliyor ve yorum katıyor. Yorgun gibiydi. O onun yorumu. Gözlemcinin yorumudur. Gözlemcinin yorumlarını sakın ilahiyle karıştırmayın. Örneğe bakalım hocam. Küçük Hasan istasyonun tahta parmaklarla ayrılan hududuna gelince biraz dinlendi. Bak buradan anlıyorum. Sonra yine tahta parmaklı kapıyı aralayarak içeri süzüldü. İstasyon binasıyla raylar arasında kalan 4-5 adım genişliğindeki yerde heybelerin üstünde oturan iki köylü ile kaputunun içinde büzülmüş gibi duvara dayanan bir jandarmadan başka kimse yoktu. Bak sadece gözlemlerini bize anlatıyor. Buna biz gözlemci bakış açısı diyoruz. Ha bir de ne var hocam? Hakim bakış açısı, yani tanrısal, yani ilahi. Anlatıcı yine üçüncü kişiyi kullanır fakat bu sefer her şeyi bilir. Geçmişi bilir, geleceği bilir, kahramanların ne düşündüğünü bilir, hatta ne olacağını bilir. Tamam, her şeyi bilir. Örneğin bugün akşam üzeri dönen Matmazel de Comte'la birlikte Nihal, biraz sonra da Adnan Bey çıkmışlardı. Buradan anlayamayız. Bihter yalnız kalmıştı, hala anlayamayız. Bugünü bütün düşünmemekle geçirmişti. Ha, bugünü bütün düşünememekle. Nereden bilecek neyi düşündüğünü düşünmediğini? Ha, bunu görüyorsak evet burada tanrısaldır işte. Kendisini elinde olmayarak sürükleyen bir dalga üzerinde gibiydi. Hadi bu yorum olsun. Onlar gittikten sonra Behlül'ün odasına girmiş. Orada bu güzel kış gününün incitmeyen serin havasını solumaktan bir bahar zevki alarak nereden bilecek değil mi? Bunu ancak ilahi bilir. Açık pencerenin yanında Behlül'ün koltuğunda böylesine saatlerce düşünebilmişti. Düşündüğünü nereden biliyor? Ha, bunları ancak Tanrı bilir. Tanrısal bakış açısı diyoruz. İlahi bakış açısı diyoruz. Unutmayalım dostlar. Evet. Geldik dördüncü video konu anlatımımıza. Dördüncü video konu anlatımında değerli dostlar çatışma konusunu ele alacağız. Bence çatışmayı da burada verelim ya. Zaten kısacık bir şeymiş. Dördü de burada verelim. Beşe geçeriz şurada. Evet bence çatışmaya da bakalım. Bakalım bakalım. Kısa bir şeymiş zaten. Şimdi anlatmaya bağlı metinlerde çatışma dediğimiz şey karşıt duygu, düşünce ve isteklerin kişilik özelliklerinin bir arada sergilenmesidir. Zaten çatışma yoksa dostlar öykü olmaz, hikaye olmaz. Dolayısıyla temel bileşendir çatışma. Gerilim yaratma, olay örgüsünü ilerletme, daha derin temaları ve sorunları keşfetme, karakterlerin karmaşıklığını, derinliğini ortaya çıkarma aracı sağlar çatışma. Çatışma heyecan da yaratır hocam. Yani okuyucuyu merakta bırakan temel unsurdur.
İster içsel bir mücadele, bazen kahraman kendi içinde bir çatışma yaşar. İster karakterler arasında çatışma ya da doğa ve toplum güçlerine karşı bir savaş biçimini alsın. Çatışma edebi deneyime zenginlik ve derinlik katan en temel ögelerden biridir. Anlatmaya bağlı metinlerde iç çatışma, dış çatışma, fiziksel çatışma, psikolojik çatışma olmak üzere 4 tip çatışma vardır. Gelin şuna bir bakalım. Fyodor Dostoyevski'nin Suç ve Ceza adlı eserinde baş kahraman Raskolnikov cinayet işleme arzusu ile ona bunun yanlış olduğunu söyleyen vicdanı arasında kalmıştır. Bu örnek karakterin kendi içindeki çatışmasına çok güzel bir örnektir mesela. Orada Raskolnikov'un cinayeti işledikten sonra kendi içinde kendisini yargılaması, asla dışsal bir etken yok. Tamamen kendisiyle alakalı. Dolayısıyla bu bir içsel çatışmadır. Suç ve Ceza'yı da muhteşem yapan şeydir aslında o çatışmanın Dostoyevski'nin o güzel anlatımıyla bize sunulması. Evet kıymetli dostlar, 5. video konu anlatımına artık bir dahaki ders geçelim. Burada öğretici metinlere, öğretici metin, kurmaca metin arasındaki farklara vesaire bakacağız. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi yorum, paylaşım, beğeni, her türlü desteğiniz için sağ olun, var olun. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.